Selam arkadaşlar. Fenerbahçe Avusturya Wien maç kadroları belli oldu. 2-0'ın rövanşında bu akşam turu geçen taraf olmak istiyor tabii ki Fenerbahçe. Kadroda en önemli değişiklik hep o bahsettiğim, eğer bu üçlü 3-4-3 oynuyorsanız mutlaka sağda Osayi, solda Alioski olması gerekir. Hep bunu bahsetmiştim. Jorge Jesus adım adım takımın nasıl oynaması gerektiğini, o da artık iyice net bir şekilde bunun kararını vermeye başladı. Bu oyuncularla oynarsanız mutlaka daha, daha fazla keyif veren bir takım haline gelebilirsiniz. İleride şu şekilde olacak. Serdar merkezde, arkalarında Rossi ve İrfan. Tabii Rossi ve İrfan'ı mutlaka Crespo ve İsmail, bu ikisinden birisinin de topa sahip olduğu zaman desteklemesi gerekiyor. Sadece o ilerideki üçlü olmaması gerekiyor. Bir de bu sistemde en önemli olmazsa olmaz, mutlaka siz ne kadar topa sahip olursanız, yani